Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz renkli makarna yaptık.
Evet arkadaşlar. Ben makarnaları pişirdim. Hazırladım ve şimdi kızlar içine gıda boyalarını ekleyecek. Simay, sen ne yapıyorsun Simay? Simay yemeye başladı. <laughs>
Evet.
Kızım. Aa, Simay bizi duymuyor.
Aa.
Tamam, evet, biz bunlara ne yapıyoruz? Gıda boyası ekliyoruz. Tam beş tane. Tam beş renk yapacağız. Gıda boyalarımız da hazır.
Evet.
O zaman başlayalım. Evet, gıda boyalarımızı ekleyelim.
Hadi ekleyelim.
Ben size yardım edeyim kızlar.
Ne baba bir de.
Şöyle kaşıkları içine koyalım bakalım. İçine koy Simay. Koy kızım tabağın içine. Bunu da. Şimdi önce hangi renkle başlayalım?
Sarı.
Sarı. Tamam, ablana önce sarı verelim. Sana da mavi verelim mi?
Evet.
Evet. Evet, açalım bunu.
Çok heyecanlıyım.
Önce
Aa, çok güzel rengi.
bir kaşık
Ben karıştıracağım da.
ben ekleyeyim. Karıştır bakalım yavaş yavaş.
Bu ne böyle?
İyicene karıştır.
Bu ne böyle?
Tamam. Şimdi sarıyı hallettik. Sen mavi mi istiyordun Simay?
Evet.
Ver bakayım kaşığını bana.
Birazcık karışmaya başladı.
Ver.
Sapsarı oldu makarna.
Tamam, içine koyayım. Sen geri tabağına onu aktar, tamam mı?
Biraz da daha karışmadı.
Ay.
Aa!
Ay, sarının içine mavi karıştı. Neyse olsun.
Of, masmavi. Yemyeşil oluyor.
Değişik oldu, olsun. Al Simay. Sen de bunu al kızım.
Karıştı, tadına bakacağım.
Yavaş dökme, dökme. Dikkatli. Tamam, koy içine, karıştır bakalım. Karıştır. Simay, sen onu karıştırmaya devam et. Biz şimdi pembeye geçelim.
Pembe benim.
Bunu şöyle dursun. Tamam, bu bitti. Bırak bakalım. Bunlar dinlensin, renkleri iyice içine girsin.
Biraz zaten.
Getir kaşığını.
Vay, kırmızı gibi.
Evet. Koy bakalım.
Bebe.
Yavaş yavaş karıştır. Evet, dikkatlice karıştıralım.
Ne bebek? Ne bebek?
Hadi ben de.
Simay sen karıştır onu iyicene kızım.
Hadi.
Evet, Simay'ın mavisi de hazır.
Renk daha
Simay, sana kırmızı vereyim mi kızım şimdi? Evet, şimdi kırmızıya geldi. Al bakalım Simay. Bunun içine dökeceksin.
Koysun içine.
Koy. Koy ve karıştır. Hadi bakalım.
Karıştır hadi.
Ve son rengimiz de yeşil.
Ben yeşil istedim.
Tamam Miray.
<laughs> Yeah.
Ay döktük kız hep.
Da bitti.
Gel bakalım. Getir kaşığını.
Vay.
Hadi bakalım.
Yemyeşil olacak makarna.
Simay yavaş karıştır kızım. Karıştır.
Bunu biraz da suya döksene. Bebe, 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 bebe.
Biraz daha mı yeşil ekleyelim? Karıştır. Bitti mi Simay? Tamam. Onlar şimdi dinlensin.
Sarını güzel olmaya başlamış.
Evet, şimdi karıştır. Bunlar ne yapalım? Böyle bırakalım biraz dinlensin. Rengi iyicene girsin içine, tamam mı kızlar?
Hı hı.
Renkleri daha güzel olur o zaman.
Hadi hadi.
Makarnalarımız hazır. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı ve pembe.
Mavi, sarı, pembe.
Hadi bakalım bir tadına bakalım mı?
Ben yeşilin tadına bakacağım.
Simay sarıdan başladı, iyi mi anneciğim? Hadi bakalım. Miray da yeşilden başladı.
Hı?
Ya çok güzel gözüküyor renkleri kızlar.
Tadı çok güzel. Ben.
Şimdi bir de kırmızıyı dene. Bak. <laughs> Yavaş yavaş dikkat edin.
Tadı çok güzel.
Çok mu güzel?
Mavinin tadına bakacağım şimdi.
Hadi bir de maviye. Tamam sen de bak Simay.
Hı hı.
Makarnayı paylaşamıyorlar. Güzel değil mi?
Sarının tadına bakayım.
Bir de abla sarıya baksın Simay. Aa, makarnasını vermiyor. Anneciğim bir sürü beş çeşit makarna var. Nedir yani kızım? Aa. <laughs> Tamam almıyor ondan. Tamam hadi. Simay maviyi vermek istemiyor.
Ben onu artık istemiyorum. Çünkü Simay kendi yesin.
Hadi bakalım. Ne yapalım şimdi? Hepsinin tadına baktınız. Şimdi onlarla gökkuşağı yapalım mı kızlar?
Yapalım.
Uzanamadın mı Simay? Daha yeme derdinde. Al bakalım.
Ben sonradan bir
Al.
ben mavinin tadına bakayım yine ben.
Hah. Bak bakalım. <laughs> Çocuklar çok sevdi bunu.
Hmm.
Renkli makarnayı.
Ben bundan yiyeceğim.
Şimdi bunlarla gökkuşağı yapalım mı? Simay? Bir şey olmaz anneciğim. Tadına bak. Maviyi mi vermek istemiyorsun sen? Tamam o zaman. Dur ablası yapma. Tamam o zaman. Hadi bunları bak ne yapalım kızlar. Bekleyin. Gökkuşağı yapalım.
Hadi.
Tamam anneciğim yeter, yeme. Bak ne yapalım?
Ben kısa yapayım. Ben yeşil yapacağım.
Durun. Yok yok bekle, bak ben ne yapacağım şimdi. Birini buraya boşaltalım.
Ben.
Bekle dur. Bekle. Pembeyi yanına.
Anne.
Yeşili de bu köşeye.
Ay.
Au!
Aa, kadar yok.
<laughs> Çok harika gözüküyor. Bak bak bak.
Mavi. Aa, bunlar da karasın.
Bakar mısınız?
Ben bunları da koyacağım.
Simay. Maviyi de buraya dökelim mi annem ortasına? Çiçek gibi bak.
Ya.
Tamam bir dakika. Simay çok sevdi bu renkli makarnaları, vermek istemiyor. Bakın. Çok sevdi bunlar renkli makarnayı. Nasıl yiyorlar? Ee, ben şimdi bunu nasıl ellerinden alacağım bu makarnayı? Kızlar bence yeterli bu kadar.
Alamaz. Yeterli değil. Alamazsın. Bunları biz bitireceğiz.
Karıştıralım mı?
Karıştıralım.
Ver bakalım bak Simay.
Güzel çıkıyor.
Ay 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 Simay gördün mü Miray?
Aa, çok güzel.
En güzel renk hangisi oldu?
Pembe.
Bence kırmızıyla yeşil daha güzel oldu gibi. Ya hepsi güzel, sarı da güzel. Renkleri öyle güzel oldu ki.
Bir de mor olmuş suda.
Dinlenince çok güzel girdi renkleri bak.
Bir de mor olmuş. Ya anne boş.
Hadi. Size karışık yaptım ben.
Boş.
Bozmayın mı?
Ya boş.
Tamam al. Al. Bir de ben tadına bakayım mı? Bak izin vermiyor bana. Ama ben yaptım. Simay. Bir tane bakayım.
Anne bitti.
Bitmez anneciğim. Kocaman bak bir sürü.
Ay.
Bir... Tamam bir tane tadına bakacağım. İzin veriyor musun?
Anne, anne,
Bakalım. Tamam dökülmesin. Çek sen elini.
anne bitti.
Gerçekten harika olmuş.
Ben de yiyeceğim.
Ya hadi yiyin bak. Ama ablaya öyle yapmak yok Simay. Simay öp ablanı bakayım.
Mama.
Gel ablası. Sakın bak. Bir daha yapmak yok tamam mı Simay? Hadi güzelce siz yemeğe devam edin bakalım. Biz de arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hı hı.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.